Hani derler ya işin mutfağından başlayacaksınız diye. Biz işin mutfağından başlıyoruz. 1+1 oturum düzeni 64 metrekare bulunduğumuz daireden bahsediyorum. 64 metrekare net, 85 metrekare brütü olan bir dairedeyiz, örnek daire. Yani burası önümüzdeki yaza daha varmadan hazır olacak, bilginiz olsun. Daireyi tanıtıyorum. Kalite fiyat, fiyat kalite, bunun değerlendirmesi siz yapıyorsunuz. Zaten videonun sonunda buranın size fiyatını söylüyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz CNC kesim, lake, mutfak dolaplarımız yine burada 2 adet bu şekilde güzel camlı arkadaşlar mutfak dolap kapaklarımız. Opsiyonların içinde ne var ne yok size anlatacağım. Mesela bu üçlü ankastre. Kömürlü bir ankastre arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz üzere bu üçlü ankastre opsiyonların içinde mevcut. Zaten burası komple opsiyonların içinde mevcut olacak. Buzdolabımız yok, bilginiz olsun. Antre alanını mutfağı birbirinden ayıran burada görmüş olduğunuz üzere güzel renkli burada bir ızgaramız var. Girişimize geldik. 4 kapaklı, pardon özür dilerim, 2, 3 kapaklı, çünkü boydan boya olduğu için arkadaşlar güzel bir vestiyerimiz, anahtarlığımızın olduğu bölüm, bir adet ayna, asansör çağırma düğmemiz. Akıllı kapı sistemimiz var, bilginiz olsun arkadaşlar. Burada yine siz buradan görüntülü diyaframda bunu kullanabiliyorsunuz. Yine parmak okuyucuyla kapınızı açabiliyorsunuz. Şifreyle kapınızı açabiliyorsunuz. Bu alanda gayet güzel. Buradan çıktık banyo alanına. Bu arada burayı anlatıyorum arkadaşlar. Opsiyonları anlatacağım. Fiyatını da söyleyeceğim. Kalitesini ve diğer çekimde de ben size buranın malzemesi hakkında, kullanan malzeme hakkında detaylı bilgiyi size sunacağım. Burası Alim Palas arkadaşlar. Sefer Alim'in yaptığı bir inşaat arkadaşlar, denize 50 metre. Burası görmüş olduğunuz banyo alanı, seramikleri gayet şık ve güzel. Kapılarına kadar yer yer CNC kesim lake bu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlar da zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar ömürlük, neredeyse ömürlük kapılar, ömürlük malzemeler. Yine burada güzel bir Hilton lavabomuz var. Burada da şöyle ışıklı bir... Aa, burada ne var böyle? Aa, bundan bahsetmediler. Bu sensör mü acaba? Girince yanıyorsun herhalde. Ya da kamera. Sefer abi bahsetmedi bundan bile. Geç bu taraftan abicim. Yatak odasına geç. Geç yatak odasına. Yatak odası arkadaşlar 12 metre 13 metre kadar bir yatak odasından bahsediyoruz. Opsiyonların içinde normalde son ölüme göre gardırop yokmuş ama şu gardırobun güzelliğine bakar mısın? Ya bu gardırop nasıl koymadılar opsiyon içine? Neyse siz müjden almazsınız. Benden alırsanız size bu gardırobu hediye ediyorum arkadaşlar. Yine burada teknik balkon diye atladığımız yer var. Resmen burada. Yani biraz daha büyük olsa normal 1+1 olan bir balkona bile sahip olacak. Bu arkada yatak odasında balkon, bu teknik balkonu da yine kullanabilirsiniz. Kombi tesisatımız yine çekilmiş. Üstte klimamızın olduğu alan. Opsiyonun içinde klima yok ama tabii ki siz pazarınızı yaparken buna göre pazarlık yapabilirsiniz. Pazarlık sünnettir. Öyle diyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Geniş bir burada ne var? Burada genişçe bir arkadaşlar kullanım alanı olan arkadaşlar salon ve mutfaktan oluşan oturma odası. Muhteşem bir yer. Yani çap gibi görünüyor ama size. Yer yer çap ve siz buraya L koltuğunuzu koyduğunuzda, farklı bir koltuk takımı koyduğunuzda mükemmel yakışacak, mükemmel bir burada alanınızın olduğu bir yer. Şu görmüş olduğunuz ünite var arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, bu ünitenin tamamı bu panellerle birlikte bu ünitenin tamamı size teslim edilecekler. Vizyon cam arkadaşlar. Konfor vizyon cam bunlar. Bilginiz olsun. Normal PVC'lerle karıştırmayın arkadaşlar. Portatif bunlar arkadaşlar. Gayet kullanışlı ve ses yalıtımı bunlar. Bilginiz olsun. Hani dedik ya yola biraz yakınız diye. Bunların tamamıyla ses yalıtımı var. Zaten denize 50 metre mesafedeyiz. Örnek daireden bile denizi bu şekilde görebiliyorsunuz. Siz ikinci, üçüncü kata çıktığınız zaman panoramik bir deniz manzarasına sahip olacaksınız. Gelelim sosyal alanlara. Burası 6 dönüm arsa üzerine kurulu arkadaşlar. 196 tane, yani 190 tane daireden oluşuyor. Köşeler 2 artı 1, ortalar 1 artı 1 oturum düzeninde. Dışarı baktığımızda karşımızda hemen benim sağımda, sağ çaprazımda ne görüyorsunuz? Orada bir ateş çukuru görüyorsunuz. Kamelya alanları görüyorsunuz. Barbekü alanı görüyorsunuz. Çocuk Survivor Parkı görüyorsunuz. Hemen sağ tarafında da çocuk oyun alanı var. Kolay gelsin ustam. Tam da geldi bize ama ne kadar güzel oldu ya. Her şey spontane gelişiyor bu şekilde. Hemen orada çocuk oyun parkı var. Yine bir kamerada önümüzde 500 metrekarelik havuzumuz arkadaşlar. Havuzumuzun hemen üstüne görme bir köprü var. O köprüden siz vitamin bara geçiş yapıyorsunuz. Hemen sol tarafımızda yine barbekü alanı, ateş çukuru, kamelya alanları ve sol tarafta tabi buradan göremiyorsunuz. Orada bir de aqua parkımız var. Gelelim sosyal alanlarımızın, yani binamızın içindeki alanlara. Bodrum katımızda bir adet ısıtmalı havuzunuz var. Bilginiz olsun. Başka ne var? Buhar odanız var. Tuz odanız var. Fitness salonunuz var. Spor salonunuz var. Hamamınız var arkadaşlar. Başka neyiniz var? Saunanız var. Yani aklınıza gelebilecek derken de şunu söyleyeyim. Yani ne gerekiyorsa burada var. Kreş bile var arkadaşlar. IP'li güvenlik sistemi var. Çocuklarınızı siz buradan televizyondan IP'li güvenlik sistemiyle çocuklarınızı burada izleyebileceksiniz. Peki gelelim bu dairenin fiyatına. Denize 50 metre mesafede bu kalitede bir dairenin fiyatını zaten sorduğunuzda ucu açık arkadaşlar. Ucu açık ama biz ucu açık olmayan bir şey yapalım. Kaliteye göre isteyelim arkadaşlar. Burada 1 artı 1 birçok opsiyonun kullandığı 1 artı 1 dairenin fiyatı 3900'den başlıyor. Fakat bunun arkasında ne var? Şöyle bir şey var arkadaşlar. %50'sini peşin veriyorsunuz. Kalanını 18 ay Türk parasıyla taksitle ödeyebiliyorsunuz. Örnek vereyim. Bu şeratte, bu bölgede olan bir daire için fiyat çıkartıyoruz ya, 2 milyon 500 bandı. Bakın 2 milyon 500 bandı. Klasmanda bir üstü diyebilirsiniz. Klasmanda bir üstü diyebilirsiniz. Fakat biz ne yapıyoruz burada? %50'sini peşin 3 milyon 9 milyon paylaşan fiyatlar, yalan %50'sini de 18 ay taksit yapıyoruz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, yazlıksız kalmayın.